Survivor'da ikinci şampiyonluğunu kazanan Adem'den rakipleri Ogeday ve Turabi'ye şok gönderme. Adem yanına 3 kupasını da alarak bir video yayınladı.
Şöyle 3 kupamı yanıma aldım.
Sakatlığından dolayı şampiyonun gecesi programını yarın öğlen saatlerinde gerçekleşeceğini söyledi. Ve benim de konuşacaklarım var diye ekleme yaptı. Büyük rakipleri Ogeday ve Turabi yarışmada ikinci şampiyonluğunu aldıktan sonra bu sezon gözler Adem'in üzerindeydi. Ve Adem de ikinci şampiyonluğunu alarak rakiplerine gözdağı verdi. Ancak Adem çektiği videoda yanına Survivor 2017 yılında herkese verilen kupayı yanına aldı ve 3 kupası olduğunu belirtti. Survivor 2017 yılında Ogeday şampiyon olmuştu. Sizce Adem bu paylaşımda Survivor'ın en iyisinin kendisi olduğunu mu göstermeye çalıştı? Bazılarına göre ise Adem'in kupasında All Star yazmaması dikkat çekici gözüktü. Ogeday'ın ve Turabi'nin kazandığı kupada All Star yazarken Adem'in iki kupasında da All Star yazmıyor. Siz ikişer şampiyonluk kazanmış olan bu üçlüden kimin performansını daha iyi buluyorsunuz?